Evet, dün sunumu birlikte yapmıştınız zannedersem.
Evet, beraber yapmıştık.
Evet, dün nasıl geçti sizin için? Tabii dün mikrofonu uzatamıyorduk sizlere.
Dün ilk günün heyecanıyla,
Konsantre yüksek, heyecan yüksek diye hocalarımızın karşısında, jürimizin karşısında. Dün nasıl geçti sizin için?
dün ilk gün olmasıyla bayağı heyecanımız yüksekti. Bugün biraz daha sakiniz, daha rahatız. Tabii hocalarımızın karşısında olmak bizi biraz strese soktu diyebiliriz yani.
<laughs> Ne kadarlık bir sürede projenizi gerçekleştirdiniz?
Şöyle tasarım sürecine yani 2-3 ay kadar öncesinden başlamıştık biz, erken başlamıştık.
Hı hı.
Maketi kurulumu olarak düşünürsek son bir haftada gerçekleştirdik diyebiliriz.
Ama uzun bir süreden beri projeye kafa yordunuz.
Evet. Aynı zamanda takım olarak başka bir projeye de hazırlanıyorduk.
Güzel.
Aynı süreçte beraber, ikisini beraber 3 aydır uğraşıyoruz.
Ne kadar, ne kadar güzel. Hazırsak referanslama yapılıyor ve sonrasında ilk sarsma başlayacak. Hani bir fire verirsek, bir sıkıntı olursa şu kısımlardan olur diyebileceğiniz noktalar var mı? Artık son noktaya geldik.
Perdelerimizin arasındaki bağ kirişlerimiz var. Biz de onlardan korkuyoruz yine. Aynı zamanda perdelerden çıkan saplama kirişlerimiz var. Onlardan da bir miktar korkuyorum ben aslında ama umarım yıkılmaz.
Göreceğiz.
<laughs>
İnşallah yıkılmaz dediniz ve şu anda sarsma için hazırız. Teknik masamızda hazır. Bakalım İstanbul Teknik Üniversitesi'nin projesi Burnt Out Şehir nasıl bir performans sergileyecek? İlk sarsmamız geliyor. Evet, ekrana şöyle bir bakıyoruz. Bakalım bizlere iletilen değerlerle şimdiki değerler arasında nasıl bir fark var? Tahmin 0.96, ölçülen 1.33, hata payı %28. Bir alkış alalım İstanbul Teknik Üniversitesi'ne. Evet, şu anda hocalarımız kontrol ediyor, kontrollerini gerçekleştiriyor. Biraz endişeli gördüm biraz önce sizi ama beklediğiniz yerlerden mi geldi?
Hem beklediğimiz yerlerden hem biz biraz daha sünek olması için ağırlığını da azaltmıştık aslında. Bu kadar sallanacağını biliyorduk yani.
<laughs>
<laughs>
Evet. Şimdi ikinci test için hemen hocalarımızın hemen bir uyarısı var.
Bağlantı mengenemiz yapıya zarar verecekti zannedersem. Çok yakın takıldığı için bir sonraki sarsıntı daha yüksek olacağı için mengenenin yapıya zarar vermemesi için yeri biraz değiştirilecek. Ağırlık çubuklarında gevşemeler var.
Bu şekilde iyi mi? Biraz daha çekelim. Sıkı banda yaklaştırıyor. Aşağısı yetişmediği için.
Evet, hazırız. İkinci sarsma için hazırız ve bir saniye, bir saniye, bir saniye. Son bir müdahale daha, bir bantlama gerçekleşecek sanırım.
Yine değiyor. Aşağı
Sıkmıyor galiba şu anda.
Sıkacak mısın artık ya?
MEF Üniversitesi Dalgalı Kule ile şu anda yerini alıyor. Yavaş yavaş gördüğümüz kadarıyla ağırlık çubuklarını takıyorlar.
Bunun sarsıntı binana etki phase isolation yap.
İstanbul Teknik Üniversitesi ilk sarsıntıyı atlattı ama ikinci sarsıntıya geçmeden önce alt tablodaki mengenelerden bir tanesi kirişlere zarar verebilecek düşüncesiyle hocamız yerini değiştirilmesini istedi. Şu anda onu gerçekleştiriyorlar. İkinci ve üçüncü testi gerçekleştirdikten sonra Milli Savunma Üniversitesi bu alanda yerini alacak. Ay Yıldız Kule projesiyle onlar da hazırlıklarını gerçekleştirebilirlerse seviniriz. Bu sarsılma masasında, sarsıntı masamızda Milli Savunma Üniversitesi bizlerle birlikte olacak. Zannedersem şu anda oldu. Evet, hazırız. İkinci sarsma şu anda bizlerle birlikte olacak. Bakalım nasıl bir tepki verecek yapımız. Büyük hasar aldı, büyük hasar aldı bu sarsıntıyla. Bir alkış gelsin lütfen arkadaşlar. Teşekkür ederiz, emeğinize sağlık. Hocam üçü görelim mi? Tabii tespitler yapıldıktan sonra
Şu gevşemiş bir.
üçü göreceğiz. Milli Savunma Üniversitesi burada bizlerle olacak.
Alttan 3 tanesi gevşemiş. Evet.
Alttan 3 tane ağırlık çubuğumuzda gevşeme var. Başlangıçta da hocalarımızın bahsettiği üzere %50'si ve üstü göçme anlamına geliyor bu gevşemelerin.
Kopanlar değil, değil mi?
Şu anda 3 tanesi zannedersem %50'nin altında kalıyor.
Evet. Zemin kattaki perdede kolonlarda bir şey yok.
Ama taşıyıcılarda ve kirişlerde zannedersem sıkıntılar var. Hocalarımız onları tespit ediyor.
Kirişlerde, şu kirişlerde şey var. Evet, ayrılmalar hepsinde. Ama göçü kabul etmiyoruz yani. Mafsallaştı, kirişlerde mafsallaştı. Evet, istenilen şey. Göçü kabul etmiyoruz.
Fotoğraf nasıl? Şeylerde hiçbir elemanlarda bir şey yok değil mi? Evet, yok. Şeyde hiçbir yok. Benim tarafta yok. Şeyde hiçbir şey yok değil mi? Sadece
7 numarayı açabilir miyiz arkadaşlar? 7 numara. Hocam buyurun.
İkinci sarsıntıdan sonra makette 8 tane ağırlık var. Sadece 3 tanesi gevşedi. %50'yi geçmiyor. Dolayısıyla o açıdan bir göçtü dememiz mümkün değil. Taşıyıcı sistem elemanlarındaki hasara baktığımızda da aslında bizlerin depreme dayanıklı sünek yapı tasarımında beklediğimiz davranış gerçekleşti. Kiriş elemanları hasar aldı. Düşey taşıyıcı elemanlarda bir hasar yok.
Evet.
Belli bir derecede hasar alarak yapı bu depremi atlattı, göçmedi.
Evet. O zaman üçüncü aşamada bizlerle birlikte oluyor arkadaşlarımız. Bakalım üçüncü sarsıntıya nasıl bir tepki verecek? Üçüncü sarsıntı için hazırız. Evet, üçüncü sarsıntımız gelebilir. Ve üçüncüye dayanamadı. Üçüncüye dayanamadı. Ve emekler gözlerin önünde yıkılıp gitti. Ama bunu da bekliyordu arkadaşlarımız. Bunu da bekliyorlardı. Bunların hepsi bir tecrübe. Kaybeden yine yok. Yine her kaybedilen noktada bir kazancı kendimize bir pay biçiyoruz ve kazanım olarak alıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlarımızı buraya alalım. Neler söylemek istersiniz arkadaşlar? Bir saniye hemen açalım. Buyurun.
Biz zaten ikinci yer hareketinde olduğu gibi bir süneklik bekliyorduk.
Evet.
Ama orada aldığımız hasar maalesef üçüncüyü atlatamadık bu yüzden. Olsun, bu da güzel bir tecrübeydi. Öğrenmiş olduk.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için, emekleriniz için.